Evet gençlik selam. Güçlü, güvenli, kalıcı, karlı bir doğrudan satış işi nasıl inşa edersiniz? Onunla ilgili bir canlı yayın yapalım dedik. Bir soru vardı, arkadaşımızın sorusu. Ona istinaden yapacağız bu yayını arkadaşlar. Vakti olanlar buyursunlar. Olmayanlar da video zaten kaydediyorum, videoları daha sonra da izleyebilirsiniz. Bu arada videonun altına açıklamalar kısmında bir Google Drive dokümanı koydum. Nedir bu Google Drive dokümanı, bilginiz olsun. Reklam davet. Alın. A4 bu kadar basit. Önüne koyuyorsun. Gerekli yerleri işaretliyorsun. O kişiyi özelleştiriyorsun. Ondan sonra da sesli mesaj şeklinde böyle reklamını, davetini yapıyorsun. Davet oranlarınızı çok ciddi bir şekilde arttırır. Benim öyle oldu. Yani ben 10'da 9, 10'da 8 falan oranlarıyla çok rahat gidebiliyorum bu doküman sayesinde. Bir incelemenizde fayda var. İndirin, çıktısını alın, güzelce bir kenarda dursun. Gerekli düzeltmeleri yapıp ondan sonra şey yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Şimdi arkadaşımızın sorusunu bir bulmam lazım ama kısa bir soruydu. E, Emine Hanım sormuş. Kıymetli hocam, müsait olduğunuz bir vakitte e, doğrudan satış, network marketingde doğrudan satış nasıl bir iştir? Fırsatları nelerdir? Bunun için buna niçin vakit ayrılması gerekiyor? Tam zamanlı yapılmasının nedenleri nelerdir? Bununla alakalı bir video çekebilir misiniz? Teşekkür ediyorum demiş. Çekiyoruz işte Emine Hanım. Şimdi arkadaşlar doğrudan satış hem ekonomik hem de kişisel gelişim açısından büyük büyük fırsatlar sunan bir iş modeli. Yani pek çok insan için ek gelir sağlama, tam zamanlı bir kariyer oluşturma, girişimcilik hayallerini gerçekleştirme yollarından bir tanesi. Ancak bu iş modelini anlamadan, fırsatlarını keşfetmeden ve doğru bir perspektif ile doğrudan satış işine yaklaşmadan bu fırsatların tamamından faydalanmak zordur. Anlamanız gerekiyor önce. Bu şeyde de bu videoda da doğrudan satışın ne olduğunu ortaya koyacağız. Sunduğu fırsatların ne olduğunu ortaya koyacağız. Neden vakit ayrılması gerektiğini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle doğrudan satış nedir? Doğrudan satış arkadaşlar, ürün ve hizmetlerin tüketiciye geleneksel perakende mağazaları yerine birebir iletişim yoluyla ulaştırıldığı bir iş modelidir.
Bir dağıtım modelidir. Bu sistemde distribütörler ya da işte danışmanlar deniyor ismine, değişik isimleri var. Ürünleri doğrudan müşterilere tanıtarak satış yapar ve bu süreçte genellikle bir gelir modeli üzerinden kazanç sağlarlar. Yani bir dağıtım şebekesinin içerisinde olurlar. Daha doğrusu üretici, tüketici, son kullanıcı arasındaki şeydir, bağlantıyı sağlarlar. Diğer ticaret modellerinde biliyorsunuz üretici ile son kullanıcı arasında birden fazla şey vardır. Yani dağıtım zinciri içerisinde birden fazla parti vardır. Burada sadece bir distribütör dediğimiz kişi var. Bu iş modeli doğrudan satış yani. Şimdi birazdan sıralayacağım temel bazı özellikleri içeriyor ve onlarla da ön plana çıkabiliyor. Bir, esnek çalışma saatleri. Yani çalışma zaman kendi işinizin patronusunuz. Ne zaman çalışacağınıza kendiniz karar verirsiniz. Çalışma zamanını ve yoğunluğunu birey kendisi belirleyebiliyor. İki, düşük başlangıç maliyeti. Yani bir ticarete başlayacaksınız, bir girişimcilik projesi geleneksel işlere kıyasla çok düşük bir sermaye ile başlama imkanı sunar. 3. Kişisel bağımsızlık. Kendi işinizi yönetir ve kazancınızı kendi çabalarınıza göre şekillendirebilirsiniz. 4. Eğitim ve destek. Doğrudan satış şirketleri, sistemleri, eğitim sistemleri, liderlik mekanizmaları, liderlik inisiyatifleri, yani belli başarıya gelmiş olan insanların kurmuş olduğu eğitim sistemleri distribütörlere ürün bilgisi, satış becerileri ve liderlik gibi konularda eğitim desteği de ne yapıyor? Sunuyor. Doğrudan satışın fırsatları neler olabilir? Doğrudan satış sadece bir gelir modeli değil, aynı zamanda bir kişisel gelişim ortamıdır, platformudur. Yani ne tür fırsatlar olarak bunu hangi başlıklar altında toplayabiliriz? Mesela ekonomik özgürlük birinci başlık. Doğrudan satış kişilere kazançlarını arttırma ve finansal özgürlük sağlama fırsatı sunar. Geleneksel bir işe kıyasla doğrudan satışta gelir çalışmaya bağlı olarak sınırsız bir şekilde artabilir. Yani başlar ve milyon, milyarlara, trilyonlara falan anlamında algılamayın ama sınır var mıdır? Sınır yoktur. Yani satış yapabileceğiniz müşteri sayısında bir sınır var mıdır? Yoktur. Kayıt yapabileceğiniz, distribütör olarak kayıt yapabileceğiniz kişi sayısında bir sınır var mıdır? Yoktur. O zaman geliriniz de sınırsızdır.
İki, girişimcilik fırsatı. Kendi işinizi kurmak için büyük bir sermayeye ya da yıllarca süren hazırlık süreçleri gerektirmez. Doğrudan satış, girişimcilik dünyasına adım atmanın düşük riskli ve etkili bir yoludur. 3. Kişisel gelişim. Doğrudan satış yalnızca kazanç sağlamakla kalmaz, aynı zamanda insanların iletişim, liderlik, zaman yönetimi, işte problem çözme becerileri gibi benzer becerileri geliştirmesine de ortam sağlar, olanak sağlar. Eğitim programları, iş ağı ve ne bileyim mentor desteği sayesinde de distribütörler kendilerini profesyonel anlamda geliştirebilir. Böyle bir imkan sağlıyor. 4. Esnek yaşam tarzı. Doğrudan satış işiniz size esnek bir çalışma modeli sunar. Bu özellikle aileleriyle daha fazla, sevdikleriyle daha fazla vakit geçirmek isteyen bireyler veya başka bir işi tam zamanlı olarak ne bileyim sürdüren insanlar için büyük bir şeydir, büyük bir avantajdır. Yani şunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Parayı ve zamanı aynı anda size verebilecek potansiyele sahip olan işlerden bir tanesidir. Neden doğrudan satışa zaman ayırmalısınız, zaman yatırımı yapmalısınız diye bir soru ya cevap ne verebiliriz? Şöyle diyebiliriz. Bir işe vakit ayırmak onu ciddiye almak anlamına gelir. Yani doğrudan satışta başarı sistemli bir şekilde çalışmaya ve bu işe yeterince vakit ayırmaya bağlı. Efor yatırımı yapmanıza, yani zaman yatırımı, efor yatırımı yapmanıza bağlı. Peki neden? Bir defa sürekli gelişim için bir zaman yatırımı gerekli arkadaşlar. Bu bir. Yani doğrudan satış işiniz bir beceri geliştirme işidir. Beceri seti geliştirme işidir ve bu becerilerin gelişmesi zaman alır. Müşteri ilişkilerini yönetmek, müşterilerle iletişimi yönetmek, ürünleri tanıtmak, ekibinizi büyütmek, liderlik etmek gibi konular sürekli olarak öğrenme ve formda kalma işidir yani. Onun için nasıl formda kalacaksınız? Uygulamaya devam etmek zorundasınız. Sürekli uygulama, o kasların sürekli olarak çalışması gerekiyor. İki, mesela momentum yaratma. Yani başlangıçta zaman ve emek yatırımı yapmak ileride kazançlarınızı ve işinizin büyümesini hızlandıracaktır.
Momentum yaratmak doğrudan satışta sürdürülebilir bir iş modeli inşa etmenin temelidir, çekirdeğidir. Yani o modelin temel, yani ana çekirdeğidir. O her şey oradan ortaya çıkacak. Mesela bir diğeri ağınızı genişletme. Yani doğrudan satış geniş bir müşteri ve iş ağı oluşturmayı gerektiriyor. Bu ancak düzenli ve sürekli bir çabayla mümkün. İnsanlarla ilişkileri nasıl geliştireceksiniz? Bu becerileri öğrenmek durumundasınız. Nasıl güven inşa edersiniz? Bunu öğrenmek zorundasınız. Yani işinizi nasıl tanıtacaksınız? Ürünlerinizi nasıl tanıtacaksınız? Öğreneceksiniz. Tam zamanlı konusuna gelince kademeli, buradaki püf nokta arkadaşlar, benim önerim kademeli geçiş yapın. Yani öyle bazı tam zamanlı çalışan insanlar gördüm. Part time, yarı zamanlı çalışan insanlar çok daha verimli çalışıyor tam zamanlı çalışan insanlara göre. Doğrudan satış işi tam zamanlı bir kariyer fırsatı sunuyor. Doğru. Ancak işe başlar başlamaz tüm vaktinizi doğrudan satış işinize ayırmanız her zaman doğru bir strateji olmayabilir. Bunun yerine şu şekilde bir yaklaşımı bence daha ya da daha sağlıklı olabilir yani. Bir defa başlangıçta ek iş olarak başlayın. İşiniz mevcut işinizle paralel olarak yani işinizi yürütmek, doğrudan satış işinizi mevcut işinizde. Yani maaşlı bir işin var, aynı zamanda doğrudan satış işi yapıyorsun. Ya da kendi ticaretin var, normal, klasik, geleneksel bir ticaret. Onun yanında doğrudan satış işi yapıyorsun. Mevcut işinize paralel onunla birlikte yürütmek doğrudan satıştaki becerilerinizi geliştirmenizi sağlar. Yani bir antrenman dönemi ya da şey dönemi gibi düşünün. Staj dönemi gibi düşünün. O kaslarınızı geliştirirsiniz, o becerilerinizi geliştirirsiniz ve gelir akışınızı arttırmanıza yardımcı olur. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani gelir düzeyiniz ne olursa olsun, insanlar gelir düzeyi ne olursa olsun ek gelire hayır diyen bir insan ben duymadım bugüne kadar. Potansiyel sınırsız, doğru. Ancak ek gelir kafasıyla başlayın önce. Mesela diğer bir önerim şu olur. İlk aşamada temel bilgileri öğrenin. Yani ürünlerinizi ve iş modelinizi iyi bir şekilde öğrenmek için buna zaman ayırın. Ürünleri düzenli bir şekilde kullanın. 3. Gelirinizi sabitleyin.
Gelirinizi sabitleyin. Doğrudan satışta elde ettiğiniz geliri temel ihtiyaçlarınızı karşılayacak düzeye ulaştığında artık tam zamanlı çalışmayı artık düşünmeye başlayabilirsiniz. Mesela benim için nasıl oldu? İlk amacım benim şuydu. Matematiksel kafa. Yani bunun için çok böyle üst düzey bir matematik bilmenize gerek yok. Normal bir işin var. Benim de gemi işletmeciliği, benim mesleğim bu. O meslekten ekmek yemişim ve şöyle bir şey zannediyordum. Ben başka bir yerden para kazanamam yani. Çünkü yani abi yıllarca dirsek çürütmüşüz. Zaman efor yatırımı yapmışız. Sadece oradan ekmek yiyebiliriz. Yani oradan para kazanabiliriz gibi geliyordu bana. Ama neden olması mümkün dediğinde yola çıktığımızda ilk amacı, ilk hedefimiz şuydu bizim. Basit matematik bakın. Önce ya ürün kullanacağız. Ürünler faydalı, tamam. Ürünleri nasıl bedavaya getirebiliriz? İlk bizim şeyimiz buydu. İlk çözmemiz gereken problem buydu. Önce doğrudan satış işimizde e, kazandığımız para, ürünler için harcadığımız parayı dengelemesi gerekiyor. Birinci hedefimiz buydu. Onu gerçekleştirdik. Ondan sonra dedik ki ya su faturamızı öder mi acaba buradan kazandığımız para? Gerçekleştirdik. Ya dedik elektrik faturası gerçekleştirdik. Ya dedik ki işte doğalgaz faturası gerçekleştirdik. Kademe kademe. Ondan sonra dedik ki ya tamam çok güzel, o kadar para yanımıza kar kalıyor. Yani atıyorum 100 lira 500 lira tutuyorsa işte faturalar, o zamanlar için söylüyorum. Maaşın 500 liralık kısmı kazancımızın kar kalıyor yanımıza. Ondan sonra dedik ki ya kredi kartının acaba tamam tamamını ödemesin. Ben ona bir şey demiyoruz. İnsanoğlu böyle tamam büyük hayaller kurun diyoruz ama küçük alçak gönüllü şeylerle başlangıçlar yapmak lazım diye düşünüyorum. Tamam ya tamamını ödemese de olur ama en azından ucundan bir tutsa hiç de fena olmayacak yani şey kredi kartını diye düşündük. Oldu. Gerçekleştirdik. Ucundan tuttu. Ya dedik şöyle bir yarısını falan ödese daha güzel olmaz mı? Oldu. Ya işte tamamını ödese olmaz mı? Oldu. Dolayısıyla ürünler bir defa ürünler için ekstra maliyet olmadı. Faturaları tamamen bedavaya getirmiş olduk zaman içerisinde. Zaman içerisinde kredi kartını tamamen doğrudan satış işimizden elde ettiğimiz gelir ödemeye başladı. Oradan elde ettiğimiz gelirle. Ondan sonra dedik ki artıya geçebilir miyiz acaba? Bakın hep kademeli kademeli. Artıya geçebilir miyiz acaba? Artıya geçtik. İlk başlarda ticaretimizin başlarında gelirler biraz dalgalanmalıydı. Yani yani bir bakıyorsunuz, örnek veriyorum rakamları, 10 kazanmışsın bir bakıyorsun 6 olabiliyor. Bir bakıyorsun 10 20 kazanmışsın bir bakıyorsun o 11'e düşebiliyor vesaire. İlk zamanlarda böyle düzenli tüketici ağı oturmadığından dolayı düzenli kullanıcı ağı doğal olarak henüz daha Oturuşmadığından dolayı böyle sağlam bir zemine ticaret, güçlü, güvenli ticaret buradan geliyor işte. Kalıcılığı buradan geliyor. Tabii ki öyleydi. Zaman içerisinde yavaş yavaş düzenli abone kullanıcı ağımız sayısı artmaya başladıkça neydi? Baştan tekrar ediyorum, biraz kafanızı şişiriyorum ama anlayın diye söylüyorum. Neydi? İlk başta ürün bedavaya geldi. Arkadan faturalar ödedi. Arkadan kredi kartının bir kısmını, arkadan yarısını, arkadan kredi kartının tamamını, şimdi artıya geçmeye başladık. Tabii ki oturup bir plan yaptık yani o zamanlar. Plan şuydu. Yani arkadaş, bu iş bizim mesleğimizin haricinde insanların insanlara öğrettiği bir ticaret modeli ve biz de bu ticaret modelinde hatırı sayılır para kazanmaya başladık. Şimdi kendimize bir hedef koymamız lazım. Bazı insanlar hedefini diyor ki ya diyor benim maaşım kadar para kazanayım, ben diyor maaşlı işimi bırakacağım, tamamen bu işi yaparım. Benim şeyim güvenlik duvarım biraz daha yüksek. Ben maaşın iki katı parayı buradan kazanmaya başladığımda ben dedim o zaman ancak ben mesleğimi bırakabilirim. Çünkü meslek güvenilir alan bizim için. Konfor alanı. Burası konfor alanının dışı ve burada evet para kazanıyorsun, ciddi para kazanıyorsun ama kendini sağlama almadan da benim şey kafa oydu. Ben dedim bırakmam yani şey mesleğimi falan. Hedefi iki katına koymuştum. Yani yaptığım matematik Excel böyle üzerinde, kağıt üzerinde böyle rakamlara günlerce rakamlar üzerinde çalıştım. Yani 3 yılda bunu gerçekleştirebileceğimi gösteriyordu. 3 yılda mümkün olabileceğini gördüm. Maaşın iki katı. Kademeli kademeli gidiyor bak. Henüz daha mesleğimi falan bırakmamıştım yani. Ondan sonra bir yıl sapmalı, bir yıl sarktı hedeften sadece. Bir yıl sapmayla geldi hedef. Bir şeyim daha vardı. Bir kez iki katına çıkması yeterli değildi benim için arkadaşlar. Yani 6 ardışık ay boyunca peş peşe ardışık 6 ay iki katın altına düşmemesi gerekiyordu. Yani örnek veriyorum, maaşım 20 lira. Benim bu işten en az 40 lira kazanmam gerekiyordu. 39.9 lira kazandım. Benim için kabul edilebilir değildi. Bir ay 40 lira, 40 liranın üzeri, ikinci ay 40 liranın üzeri, üçüncü ay, dördüncü, beşinci ay 40 liranın üzeri, altıncı ay 39.9 lira, altıncı ay. Yani size abartı gelebilir ama benim için kabul edilebilir değildi. Hayır. Hala daha Karlılık vardı, doğru. Doğru. Ancak güçlü, güvenlik, kalıcı, yani güçlülük, güvenlik ve kalıcılık var mı işte bana göre yoktu. Ben biraz şeyim, kılım o konularda. Biraz kılçık bir adamım yani. Yine devamdı. Birkaç kez bu deneme oldu. Yani daha ikinci yılımızda falan, belki ikinci yılı bile bulmadan iki katın üstünü gördü ama altı ardışık ay buna devam etmesi gerekiyordu. Bunu dördüncü yılımızda falan gerçekleştirdik. Artık abone sayısı yanlış hatırlamıyorum 2600-2700 sayılarında falandı düzenli ürün kullanıcı sayısı. Bunun da anlamı şuydu: her ay tekrar eden siparişlerden dolayı tekrar eden gelirlerimiz vardı ve maaşın iki katından fazlaydı. İşte o zaman artık dedim ki tamam, artık ben şey yaparım, yani tam zamanlı olarak bu işe geçebilirim. Ondan sonra mesleği bıraktık. İşte tam zamanlı olarak geçtik. Bizim hikaye böyle. Şey konusunda gelirlerinizi yani kademeli bir şekilde bir hamle yapmanızı öneririm. Onun dışındaki hamleler bir bakıyorsun böyle, bir bakıyorsun böyle aşağıymış, bir bakıyorsun yukarı, bir bak psikolojiniz arkadaşlar, mideniz, psikolojiniz bunu kaldırmaz. Kaldırmaz, yalan yok. Yani milyonda bir kişinin belki bunu kaldırır bu yolculuğu ama sizin kaldırmaz yani. O yüzden dolayı kademeli bir şekilde üstüne koya koya ilerlemek benim şeyim bu. Yoksa bir anda böyle gelsin paralar, milyonlar bilmem nenin kafasını hiçbir zaman yaşamadım yani. Nasıl gidiyor bilmiyorum. Şeye bir bakayım şurada. YouTube'da bir sıkıntımız var mı yok mu? Yayın devam ediyor mu? Ediyor herhalde, değil mi? Hı, tamam. Sistem kurun. Yani ekibinizi ve müşteri portföyünüzü oluşturun mutlaka. E, ürün kullanıcısı, ürün seven insanlardan oluşan bir takım kurduysanız eğer, bir portföy oluşturduysanız eğer çok güçlü bir ticaretiniz olacak demektir. Güvenli bir ticaretiniz olacak demektir. Çok yüksek karlılığın oldu ama ticaretinin güvenliği var mı? Güvenlik yoksa uykuların kaçar. Onu söyleyeyim sana. Sürdürülebilir bir hale getirmek çok önemli. Kademeli bir geçiş dediğim gibi, yani doğrudan satışta daha sağlam bir temel oluşturmanızı ve finansal riskleri de minimuma indirmenizi sağlar. Finansal riskten kastettiğim şey gelir bir anda 20'ye çıkmıştır da ondan sonra 10'a düşmesi gibi bir riskten bahsediyorum. Veya 100'e çıkmıştır da oradan işte 50'ye düşmesi gibi ya da 30'a düşmesi gibi finansal riskten bahsediyorum. Yoksa para batırmanızdan bahsetmiyorum. Doğrudan satış işinde para batırabilme olasılığınız, olasılık öyle bir olasılık yok. Eğer sen çok aptalca bir şey yapmadıysan, ekstra aptalca bir şey yapmadıysan, sistemin dışında bir şey yapmadıysan öyle bir şansın yok. Gerçi öyle bir şey yaptıysan da yine yok da. E, Az veya çok para kazanabildiğiniz bir iştir. Doğrudan satış. Yaptığınızda yapmadığınızda da para batırabilme olasılığınız olmadığı bir iştir. Yavaş yavaş toparlayalım. Hedefleriniz için planlı bir yaklaşım şart arkadaşlar. Yani yalnızca bir kazanç modelinden bahsetmiyoruz. Aynı zamanda kişisel ve profesyonel gelişim için büyük bir fırsat sunuyor bu meslek size. Esnek çalışma saatleri, düşük başlangıç maliyeti, sınırsız kazanç potansiyeli bu iş modelini cazip kılan bazı özellikler. Ancak gerçek başarı için işe mutlaka planlı bir şekilde yaklaşmak ve kademeli olarak büyümek bence önemli. Yani hemen tam zamanlı geçiş yapmak yerine işi öğrenmek, belli bir dönemi bir staj dönemi gibi değerlendirmek ve temel becerilerinizi geliştirmek için zaman ayırın mutlaka. Geliriniz sürdürülebilir, yani risk almadan kademeli bir şekilde yavaş yavaş işin içine entegre oluyorsun, öyle düşün. <clears throat> Geliriniz sürdürülebilir bir seviyeye ulaştığında, süreklilik kazandığında, güçlü, güvenli, kalıcı bir ticarete dönüştüğünde artık tam zamanlı olarak bu işe odaklanabilirsiniz. Bence. Bu bence. Bu farz değil yani. Doğru yaklaşım ve kararlılık ile doğrudan satış işiniz sizin için hem ekonomik hem de kişisel anlamda büyük bir dönüşümün kapılarını aralayabilir. E, her zaman hatırlamamız gereken şey başarı. Başarı sonuçta sizin ellerinizde. Tamamen sizin kontrolünüzde olan bir şey. Umarım faydalı bir video olmuştur. Arkadaşlar yorum yapmak isteyen arkadaşlar varsa buyurun yapın. Videonun dediğim gibi altında açıklamalar kısmında o Google Drive dokümanına bir bakmayı ihmal etmeyin. Özellikle reklam davet konusunda size yardımcı olabilir o doküman. Orada kritik bir kelime var, işbirliği kelimesi. O kelimeyi ben çok severim. Ertuğrul Belen hocama da selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Networking kitabını okumuştum defalarca. Aynı zamanda da LinkedIn ile Networking kitabı da vardır. O da fiziki olarak da var bende. İşbirliği kelimesini ilk ondan görmüştüm ve dedim ki evet, benim yıllardır aradığım kelime bu. Ve o Google Drive'da da o şey aşağıda açıklamalar kısmındaki dokümanda da en önemli hassas kelimelerden iki kelime o işbirliği kelimesi bence bizim işimizde. Güzel bir gün diliyorum size. Güzel bir cumartesi günü olsun. Görüşmek üzere. Teşekkürler.